Herkes merhaba dostlar. Bugün herkesin ucuza mal edebileceği bilgisayar mikrofonu yapacağız. Bunu ben kulaklıktan çıkarttım dostlar, jack'ı. Ve bir adet de şöyle minik bir minik mikrofonumuz var. Şöyle minik bir mikrofonumuz var. Şöyle uzatalım. Bunun için gerekli olan kablo lazım dostlar. Ben kablo bulamadım. Şöyle telefon kablom bozuktu. Onu feda edeceğim. Şöyle keselim ki ileride lazım olabilir. Şöyle uçlarını açalım. Evet. Ben burada kırmızı siyahı kullanacağım. Şöyle. Şöyle hafif de uçlarını açıyorum. Evet. Dostlar, uçları açtıktan sonra kabloyu jack'ımızdaki şu iki yere bağlayacağız. Biri şuraya, biri şuraya. Tek elle zor oluyor ama yapacağız. Şöyle. Bu arada lehim makinesini değiştirdim. Şöyle jacklarımızı şöyle oturtuyoruz. Birini oturtturduk. Diğerini de oturtacağız dostlar. Fazla lehim değdirmenize gerek yok. Bakın dostlar, şu şekil olacak. Gördüğünüz üzere 3 tane uç var. Şu ortadaki uç boş olacak. En sondaki zaten. Bu tamam dostlarım. Mikrofon için de tekrar burayı keseceğim. Bu arada lehim makinesi benim 60 watt, 80 watt pardon. 40 liraya 30 liraya aldım. Şöyle şunları da şöyle kesiyoruz dostlarım.
Dostlarım ben kapağın içine monte edeceğim. Bunu şuradan ufak bir delik açmamız lazım kablonun geçeceği kadar. Lehim makinesiyle delebilirim ama evde çektiğim için ev plastik kokuyor dostlar. Şöyle kablonun geçeceği kadar açtık. Dostlar işin zor tarafı şurası. İki tane mini yer var. Kabloları oraya deneyeceğiz. Artı ve eksi. Siyah eksi, kırmızı artı. Lehimleyeceğiz. Şöyle. Hafif şöyle ucunu kesiyorum kablomu. Ve kırmızıyı artıya bağlıyorum. Pardon ses için. Dikkatli olmanız lazım dostlar. Fazla sıcaklık tutmayın. Ben diğerini de bağlayıp geliyorum. Evet, iki kabloya da şöyle odaklanmıyor. Şöyle lehim yaptım dostlar. Affedersiniz kamera kötü odaklanmıyor ama şu şekil gördüğünüz gibi lehim yaptım dostlar. Dostlar benim mikrofon arızalı çıktı. Yeni mikrofon buldum. Ona lehim yapacağım. Kusura bakmayın o yüzden. Şöyle birine lehimi attım.
Diğerine de attım dostlar. Pardon, siz göremediniz. Şöyle lehimi attım dostlarım. Bir test edelim bakalım. Geleyim ben. Dostlar testi yaptım. Şu an için çalıştı. Şöyle şunu şuradan çekiyorum. Ops. Hemen <laughs> gidiyorum, koparttık. Evet dostlarım. Şimdik mikrofonumuzu şöyle içeri tutturacağız. Erisin bakalım biraz daha silikonumuz. Evet, fazla bekletmeyeyim ben sizleri. Şöyle eridiği kadar şöyle içine oturtturuyorum. Bunun ağzına ne yapabiliriz diye düşünürken şöyle maske yapacağım dostlar. Şöyle fazla da ulan bu maskeler dağılıyormuş ya böyle. Şöyle dostlar üstüne yapıştıracağım. Dikkat edin. Elinizi yakmayın. Şunu da şuradan yapacağım. Şuna da bu sarı bez var ya, temizlik bezinden siz yapabilirsiniz. Benim elimde şu an bu vardı. Şöyle bakalım. Bir de teste geçelim şimdi. Evet, şimdi jack'ı bir takalım. Ses deneme diyelim. Haydi bismillah.
1 2 3 ses deneme. Kanalıma abone olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şimdi ses testine geçiyoruz. Dostlar, şimdi kaydettiğim sesi açıyorum. 1 2 3 ses deneme. Kanalıma abone olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şimdi ses testine geçiyoruz. Daha bitmedi dostlar. Şöyle çift taraflı bir bantım var. Onu şöyle bir keselim. Şöyle şunun arkasına yapıştırıyorum. Ve bilgisayarımın burasına montajını yaptım. Bence güzel oldu arkadaşlar. Tekrar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.